Doğruyu söyle lan. Gelip onu da sen mi çıkardın Tefo?
Yok. Arkadaşım marifeti o.
Niye mutsuz o arkadaş?
Bundandır.
Gelen geçen silah çekiyor garibime. Senin var zatında.
Ezel'i arasın istemedim.
Ömer'i. Tefo, konuşacaklarımız var seninle. Doğruymuşsun. Onlar haklıymış.
Doktor en az 2 gün kalkmadan istirahat etmen gerek diyor.
Sen ne diyorsun?
Hadi gidelim diyorum.
Tefom benim.
O gün benim hakkımda kendi kararını vereceksin. O gün gelene dek zaten benden nefret edeceksin. Çünkü ben seni bile yeterince sevemedim. Ben sana bile ihanet ettim. Seni bile terk ettim.
Nerede buluşuyoruz?
Buralarda bir yerde, yakında.
Dayı buluşma falan yok değil mi?
Var var. Ama onların haberi yok.
E seni aramadılar mı? Not bıraktılar dedin.
Ne istiyorsam alırım senden. Sırada Ezel var. Bunu alınca sen ne yaptın?
Adamlarıma izin verdim, hepsini gönderdim.
Niye?
İstediğini alsın diye. Güçlü insanları yenmek için onların gücünü kullanacaksın.
Arkadaki?
Hele şükür görebildin yani.
Ezel Bey. Geçen gün de dediğim gibi. Buyurun.
Geçen gün ben yoktum kardeş. Siz buyurun. Ah ah ah. Önünüze bir şeyler dökmüşsünüz. Yeşil ufak bir şeyler. <laughs> Bazı işler vardır yeğen, yapacaksın ama yalnız yapacaksın. Yeğen, bu kardeş onlardan değil.
Kaçma lan! Bir bırak kendini. İyi sapladım böğrüne. Sağlam acıyordur. Bağır lan bağır. Yabancı yok.
Ben getirmedim onları yeğen. Ben getirmedim. Onlar kendileri istediler senin için gelmeyi, direndiler.
Niye söylemedin?
Söylesem...
Söylesen izin vermezdim.
Ha.
Niye dayı?
Niye mi? Çünkü daha ilk gördüğümde anladım. Bu adam başka. Bu adam başka. Ali.
Ali onu bıçakladı.
Ha.
Ali onun yenilmezliğini kırdı. Üstünlüğü bize geçirdi. Peki nasıl böyle ayakta duruyor?
Bünyesi kuvvetli. Hem bana bak, biz onu bağladık.
Ezel! Ver emri. İndirelim şunları.
Bu sefer çocuk haklı Ezel. Emir senin, ver emri.
Hadi oğlum. Bakma afrasına. Bir sıkımlık canı kaldı. Bir sıkayım.
Ali zor ayakta duruyor. Canlı çıkamaz buradan.
Ali zaten canlı çıkmak istemiyor yeğen. Ali senin için ölmek istiyor.
Ezel. Öc almak istemiyor musun oğlum?
İstiyorum.
Ezel!
Beni Kenan'a mı götürmek istiyorsun? Hızlı sür.
Ezel! Ezel ne yapıyorsun?
Ömer.
İçine de öyle dondurulmuş değil ha, dondurulmuş değil. Taze fesleğen yaprağını dalından ayıracaksın, onu koyacaksın içine, tamam mı?
Bir dahaki sefer öyle servis ederiz beyefendi.
Beyefendi? Beyefendi oradakiler. Sen bana dayı de. Ramiz dayı de.
Peki dayı. Ramiz dayı.
Hadi şimdi koş hesabı getir.
Geç kaldım biraz dayı.
Yo yo, tam zamanında geldin. Pırlanta gibi gençler. Ama hikaye dinlemeye sabırları yok. Kitap okumaya hevesleri yok. Varsa yoksa kazanmak. Ama hayatlarını kazanmaya cesaretleri yok.
Garson bayağı üzmüş seni dayı.
Ne tam çıktık içeriden yeğen, ne de tam girdik bu şehre. Bunların sorularına benim cevaplar tutmuyor.
Yaşamak için bazen gözümüzü kapayacağız dayı. Ayak uyduracağız.
Bunların danslarına benim ayak uymuyor yeğen. Yeniler eskileri böyle ayıklıyor. Biz de böyle ayıkladık.
Biz kim?
Bana ilk kitabı kim verdi bilir misin yeğen? Bir çocuk. Uzattı kitabı, bak abi dedi. Senin yapacağın her şey bu kitapta daha önce yazılmış.
Bak o kitabı çok merak ettim.
Kitabın adı Sefiller. Böyle cilt cilt, kaya gibi. Biz o zamanlar daha kitabı ağırlığıyla ölçüyoruz.
Üstü kalsın.
Git ya çocuk işine dedim. Açtı bir sayfa okumaya başladı. Eğer ruhumuz karanlıkta kalırsa günahlar çıkar ortaya. Suçlu günahı işleyen değil, suçlu karanlığı getirendir.
Kim bu çocuk dayı? Tanıdığımız biri mi?
Ben bu çocuğa çok şey öğrettim. O da bana başka şeyler öğretti. Birlikte İstanbul'un altını üstüne getirdik. Ta ki yeneceğimiz, döveceğimiz kimse kalmayana kadar. Bir gün gazinoda oturuyoruz. Sağıma soluma bakıyorum böyle. Bana denk kimse kalmadı. Böyle döveceğim, pençeleyeceğim, yeneceğim. Alacağım hiçbir şey kalmamış. Bu çocuğa baktım. Çocuğun baktığı yere baktım ve onun olan şeyi aldım.
İhanet mi ettin?
En son sahnede paçamı tuttu, kanlar içinde. Öldür beni dayı, öldür beni dedi. Sanki olacakların hepsini daha önceden biliyormuş gibi. Dayı, öldür beni dedi. Öldür beni, öldürmedim.
Niye? Dayı niye yaptın?
İnsan ruhu yani niye bilmez.
Kim o adam?
Bu adam her şeyin sahibi Kenan Birkan.
Bana bir yol söyle. Öyle bir adama nasıl ulaşırım bana söyle dayı.
Böyle.
Kimsin lan sen?
Kenan Birkan benim öğrencimdi. Şimdi benim düşmanım. Bu iş ya teke tek yapılır ya da böyle.
Ne? Kimmiş?
Ne demek bir adam geldi? Kimin adamıymış?
Ne istiyorlarmış?
Nasıl adamlar?
İyi misin sen?
Ali'nin adamları.
Bir şey mi yaptılar?
Kim?
Dayı mı?
Ramiz Karaeski mi?
Oralar mı hala?
Sakın kapıyı açma kimseye. Doğru söyle, bir şey yapma.
Kimse merak etmesin. Kimsenin anasına bacısına bir şey olmayacak. Ama benden günah gitti. Benden günah gitti. Kenan Birkan'la beraber çalışan herkes benim düşmanımdır. Hadi afiyet olsun.
Ne yaptık biz şimdi?
Oyuna ayak uydurduk ya. Bak bakalım ayağa kalkmayan telefonla konuşuyor mu? Kenan kardeşten davet bekliyoruz. Yarım kalan bir işin varsa tam zamanıdır.
Eyşan, ben eve geçiyorum. Sen de gel istersen. Dayı ne zaman?
Ben de ona bakıyorum.
Benim vaktim kalmadı dayı. Gücüm de kalmadı. Rol yapacak halim de kalmadı. Sabrım da kalmadı dayı. Ne zaman?
Sen ne zaman gelebilirsin yanıma?
Ben seni arayayım.
Aferin lan doktor. Bir işe yaradın bak.
Ezel Bey deli bu adam.
Demek ki kendine gelmiş. Nasıl geçti ameliyat?
Ali Bey'e de onu anlatmaya çalışıyorum.
Salak. Çıkaramamış kurşunu.
Abdominal aortun tam yanında duruyor. Damar cerrahı gerekebilir. Buradaki imkanlarla...
Sonuç?
He, bak gördün mü? Aynı kafadayız. Sonuç ne? Kıçımın doktoru.
Kanamayı durdurduk şimdilik. Ama kapsamlı bir ameliyat lazım. Kanama tekrar başlarsa hasta şoka girecek. Hayati tehlike söz konusu. Ben de dedim başka bir hastaneye götürsek...
Başka hastane falan.
Olmaz.
O zaman beyefendi de izin verecek ki biz de ameliyat edelim. Tutturdu sizi görecek.
Ne kadar zamanımız var?
Zamanımız yok Ezel Bey. Kanama her an başlayabilir.
Dışarı çıkar mısınız lütfen?
Ameliyat olmazsan öleceksin.
Zamanıdır be kardeşim. Geç bile kaldım. Affettiğini söyle.
Sonra?
Sonra o yat var ya, senin o yat. Güzel yat ha. Aferin lan Ömer. O yata bindir beni. Denizin tam ortasına bırak. Nasıl?
Saçma.
Ömer. Harbiden sensin değil mi lan?
Görmüyor musun? Ömer'e ait bir şey görmüyor musun?
Affettiğini söyle. Sonra koy ver beni. Son bir iyilik yap. Son bir Ömerlik yap. Sonra salıver beni. Ha?
Affedeyim mi istiyorsun? Söyle o zaman. Niye yaptın Ali? Hı? Niye yaptın?
Boş ver. Boş ver. Senin yaşadığını öğrendim ya. Bugün mis gibi bir gün. Bugün var ya, tam ölünecek gün. Hadi git. Hadi git Ömer. Haklısın. Ne affedeceksin lan? Hadi git. En doğrusunu yapıyorsun. Hak ettik. Biri gitti. İkisi kaldı. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi merak etme. Doğrusu bu. Hadi lan. Ha. Kimseye söyleme ha Ömer. Böyle gittiğimi. De ki 50 adamla savaşıyormuş. De. Ömer'i kurtarmak için atlamış de hepsinin arasına. Ha. Güzel bir hikaye salla millete. Anlaştık mı Ömer? Anlaştık mı?
O kadar kolay değil Kerpeten abi. O kadar kolay değil.
Ezel abi, sen benim arkadaşımsın değil mi?
Tabii. Niye sordun?
Çünkü ben babamı çok seviyorum. Arkadaşlarım şey diyor onun için. Bir sürü şey diyor. Ama benim babam o. Seviyor beni.
Tabii seviyor Can. Herkes seni çok seviyor. Ben de seviyorum.
O zaman bizi bırak, tamam mı? Babam gelince yine eve gidelim.
Can.
Biliyorum ben. Evden attılar bizi. Sen de kalacakmışız artık. Anlamıyor muyum?
Ağlama. Ağlama. Bak ben çok eğlenceli bir ev sahibiyim. Benimle takılmak istemez misin? Ha?
İsterim. Hiç yaramazlık yapmam. Seni de üzmem. Kavga da etmem. Ama sen bizi yine eve götür. Olur mu Ezel abi? Hep sen de kalmayalım. Üzülme. Sen de iyisin ama o benim babam. O başka. Sen benim bir tek arkadaşımsın. İyi arkadaşım. Dost böyle.
Tamam. Tamam canım. Dostunum ben senin.
Can.
Nasılsın oğlum?
İyiyim.
Hadi gel.
Sen mi getirdin Can'ı? Yetmedi mi abi Cengiz'in ailesi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Sana sözümü tutmaya çalışıyorum.
Ramiz dayı. Kenan Bey selam söylüyor. Gidelim.
İn aşağı Remzi. Direksiyona geçmenin zamanı geldi.
Ben de geleyim dayı. Adama ihtiyacın olur.
Var. Bir avuç adama ihtiyacım var bundan sonra ama kim onlar belli.
Ezel Bey tamamdır.
Ezel. Ha. Kenan'la buluşma tamam. Senle ben gideceğiz.
Tamam dayı. Bu senin son masken Ezel.